Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 23 Haziran Cuma. Kurbana birkaç gün kala kan bulduk. Mezbahaneden aldık. Bunlar üçüncü besleme. Gördüğünüz gibi ilk beslemede sucuk yöntemini tercih ediyoruz. Çünkü eleğin arasından sülükler geçiyor. Yarısı aşağıda, yarısı yukarıda kalıyor. O şekilde besleniyor. Bu da sülüğü çıkartmakta zorluk çekiyoruz, zedeliyoruz. Bu şekilde ikinci beslemeden sonra elek yöntemini kullanıyoruz. Daha pratik oluyor. Gördüğünüz gibi içinde emmeyen sülükler var. Onları bu şekilde cımbızla teker teker alıyoruz. Orada sülükler temizleniyor. Ben burada ilk beslemesini yapıyorum. Beslemeyi yaptıktan sonra belli bir süre durduktan sonra bu sülükleri bu kanın içerisinden alıyoruz. Aşırı beslemeden dolayı da zayiatlar oluyor. Şu anda yaklaşık kıvamına geldi. Eli kaldırarak besleme işlemini sonlandıracağım. Yine emmeyenleri bunun içerisinden ayıracağız. Bu şekilde sona gelmiş bulunuyoruz. Bu şekilde ele kaldırıyoruz. Aşırı beslenmesini önlemiş oluyoruz.